Merhaba sevgili izleyiciler. Her zaman olduğu gibi bu haftada sektörel haber programımızla karşınızdayız. Alanında uzman işletmeleri mercek altına almaya devam ediyoruz. Hızla gelişen yapı sektörü ekonomiye ciddi anlamda katkıda bulunuyor sevgili izleyiciler. Yapı alanının birçok kolunda faaliyet gösteren işletmeye konuk oluyor ve firma yetkilileri Sayın Aykut Doğan ve Sayın Murat Belen'le sektörü değerlendiriyoruz.
Gelişmişlik düzeyinin en önemli ölçütlerinden biri olan yapı sektörü, çok hızlı bir ivmeyle çığ gibi büyüyor ve yapı sektörüyle paralel hareket eden tüm sektörlere katkıda bulunuyor. Hazır beton ve yapı kimyasalları alanında uzun yıllara dayanan sektör tecrübesiyle yoluna devam eden Kar Group, bünyesinde barındırdığı uzman isimler ve kalite doğrultusunda yaptığı üretimlerle ülke ekonomisine önemli oranda fayda sağlıyor.
Grup ilk temelleri kurumsallaşması, temelleri kurumsal şirket olması 1973'te kurulmasıyla birlikte Karadeniz Madencilik Limited Şirketi ile birlikte Pendik Kaynarca'da faaliyetine başlayan, ondan sonraki yıllarda o üretim teknolojileri şeyleri 1989 yılında Orhan Gazi bölgesi, Bursa Orhan Gazi'de kireç üretimiyle birlikte faaliyetine devam eden, 1993'e gelen sürede o bölgede büyük şirket kurumsallaşma grup olma adında 93 yılında Gebze bölgesinde bütün tabii o geçen sürede aile şirketinin olması yanında 85 ve 86 yıllarda ortaklık Pendik Kurtköy'de taş ocağı ortaklığı bir agrega faaliyeti, madencilik faaliyetinde ortaklık Gebze bölgesinde de Üç Öztürk firmasıyla devam eden bir o yıllara 92 yılına gelen böyle bir yapı.
Yönetim Kurulu üyesi Erol Üçüncü faaliyet alanları olan tesisleri için çok ciddi yatırımlarda bulunduklarını ve bu sayede müşteri ağını daha da geniş tuttuklarını dile getiriyor.
Tesisin kurulma, yatırım, değerlendirme, araştırma 2 yıllık bir çalışma süresinden sonrası yatırımı bitmiş bir ciddi bir yatırım. Çünkü Türkiye'deki mevcut olan modellerin dışında son teknolojiyle aslında olabilecek Türkiye'de mevcut kapasiteleri, üretim hatları, en modern benzerleri olmasına rağmen Türkiye'de kapasiteleriyle en büyüklerinden bir tanesidir.
Müşteri odaklı ve kalite bazlı çalışan ve çizgisini bozmadan yoluna devam eden işletmenin yönetim kurulu üyesi Erol Üçüncü son olarak bugüne dek kendilerini destekleyen herkese teşekkürlerini sunuyor.
Kuruluşundan bugüne kadar gelen en önemli prensip kalite anlayışımız, bu süreçte bugüne gelmemizdeki en büyük bizi oluşturan yenilikçi teknolojileri takip etmemiz, en önemlisi bugüne kadar gelmemizde bütün grup çalışanlarımızdaki yönetici arkadaşlarımız katkıları büyük olmuştur. Bu bizi bugüne gelmemizde en önemli etkenlerin başında müşterilerimizde bize karşı müşterilerimizin bize güvenmesi. Bundan sonraki şeylerle inşallah devam eden süreçlerdeki yenilikçi anlayışımız, kalite odaklı anlayışımız ve müşterilerimize sunduğumuz yeni ürünlerle birlikte büyümelerimiz de hep bu yönde bozulmayan bir prensipler halinde devam edecektir. Bu anlamda bizi bugünlere gelmemizde önemli olan müşterilerimize, çalışanlarımıza, bayilerimize teşekkürlerimizi bir borç biliriz.
İşletmede teknik koordinatörlük görevini başarıyla üstlenen Aykut Doğan, vermiş oldukları hizmetleri kendi bakışıyla değerlendiriyor.
Ben Aykut Doğan adım. İnşaat Yüksek Mühendisiyim. Grup Teknik Koordinatörü olarak görev yapıyorum. Yapı kimyasallarını göz önüne alacak olursak biz bu sektörde uluslararası rakiplerle mücadele etmeye çalışıyoruz. Yeni genç bir firmayız. Bu bakımdan o mücadelede sektörde bizim kolay yol alabilmemizin en önemli faktörü kalite olmalı. O yüzden buna önem veriyoruz. Bu bakımdan bizim kaliteyle ilgili personelimizin de yeterli, titiz ve tecrübeli olmasına ağırlık veriyoruz. Şu andaki mevcut kadromuz da bu şekilde.
Toz ve likit olmak üzere iki farklı şekilde üretim gerçekleştiren işletme, ayrıca diğer firmalara oranla çok daha yüksek kapasiteyle üretim yetkinliğine sahip bir konumda sektörde faaliyet gösteriyor.
Buradaki Üretimi iki ana şeye ayırabiliriz bölüme. Bunlardan biri toz, kısaca toz üretim dediğimiz çimentolu ürünler. Diğeri likit ürünler. Çimentolu ürünlerdeki kapasitemiz oldukça yüksek. Hemen pek az firmada bulunan bir kapasite. Günde 50 ile 60 tonu tek vardiyada çıkarabilecek büyük bir kapasitesi var toz üretim için. Likit de aynı şekilde birçok bu sektörde faaliyet gösteren birçok firmaya göre oldukça kapasiteli bir üretim tesisi likit. Burada ağırlıkla kendi beton katkılarımızı üretiyoruz. Grubun 8-9 tane Bursa'yla hazır beton tesisi var. Burada üretilen, kullanılan beton katkılarının tamamını kendimiz üretiyoruz. Bunun dışında sektörde önde gelen büyük firmalardan bir tanesine de beton katkısı veriyoruz. Ve başka firmalara da beton katkısı verebilmek için çalışıyoruz.
Üretimden sahaya kadar her koşulda kalite kapsamında hareket eden işletmenin teknik koordinatörü Aykut Doğan sözlerinin sonunda müşteri memnuniyetine gösterdikleri öneme vurgu yapıyor.
Burası bizim kalite anlayışımızın tamamlayıcı unsuru. Ne kadar malzemeniz kaliteli de olsa saha bunu yanlış uygularsa sıkıntı çıkabilir. Çünkü sahada böyle bir eksiklik var. Bunu sadece biz gözlemlemiyoruz. Başka firmalardan da duyuyoruz. Benim geçmişimde de 2-3 tane uluslararası firma tecrübesi var. Buralarda bile müşterinin ya da sahadaki uygulayıcının eksikliğini gördük. O yüzden biz müşteri memnuniyetine de önem veriyoruz. Bu kısmı bizim kalite anlayışımızın sahadaki tamamlayıcı unsuru. Olmazsa olmaz bir unsur. Biz o yüzden müşterilere malzememizi anlatırken doyurucu bilgi vermeye, eksik bir şey bırakmamaya çalışıyoruz. En önemlisi onların ne istediğini, nasıl bir sorunları olduğunu, biz bunu nasıl çözerizi müşteriyle de beraber çözmeye çalışıyoruz. Onlara uygun çözümler sunmaya çalışıyoruz.
Başarıya giden yolda atılan her adımın arkasında uzman bir isim yer alıyor. Bu isimlerden biri olan işletme CEO'su Murat Belen, sektörde söz sahibi olmalarını fiziksel yapılarının yanı sıra sinerjik kafa yapılarına bağlıyor.
İnşaat yüksek mühendisiyim. Geçmişimde Değişik şirketlerde deneyimlerim var ama özellikle vurgulamak istediğim uzun 5 seneye varan bir Japon firmasıyla deneyimim. Bir 19 senede dünya çapında bilinen bir İsviçre şirkette deneyimim var. Firmanın genel yapısını iki türlü söyleyebilirim. Bir tanesi yapı deyince bana bir fiziksel yapı geliyor. Bir de açık söylemek gerekirse kafa yapısı, mantalite, firmanın bugüne ve yarına bakışı geliyor. Beni CEO dediniz, teşekkür ederim. Buna hani biraz da koç ve takım arkadaşı da diyebilirsiniz her bölüm için. Çünkü ben öyle başarılı olacağına inanıyorum. Burada enteresan bir ruh var. Yani ben ruhu olmayan firmaların başarılı olacağını düşünmüyorum. O yüzden firmanın yapısı deyince bu firma heyecanlı, yatırıma çok açık, yenilikçi, biraz sabırsız tabii. Bu saydığım özelliklerin gereğidir. Bir yapıda. Bu da benim gibi deneyimlerini paylaşmak isteyen ve hani böyle insanların yanında takım arkadaşı olmak isteyen biri için çok enteresan. Fiziksel yapıya gelince gerçekten bir defa sonuçları, iş sonuçları olarak Türkiye'nin en büyük 500 şirketi içinde yer almak önemli bir konudur diye düşünüyorum. Ama biz bununla yetinmeyip hem daha etkin üst sıralarda yer almak, bir de sıralama bir yana bize bir sürü imkan sağlayan bu güzel ülkeye daha fazla nasıl hizmet verebiliriz? Çok basit, belki çok güncel yaptığımız işleri çevreye daha az zararlı ve faydalı nasıl yapabiliriz? Hep birlikte hep bunu düşün. Dolayısıyla burada her gününüz heyecanlı geçer, her gününüz bir şey yaratarak geçer.
Genç ve dinamik yapısıyla her geçen gün büyüyen işletme, önümüzdeki 5 yıl içerisinde kendi alanında lider bir konuma ulaşma hedefi taşıyor. İşletmenin CEO'su Murat Belen, bu istikrarlı gidişatı nitelikli iş gücüyle harmanlayıp sektörde emin adımlarla ilerlediklerini vurgulayarak konuşmasını noktalıyor.
Değerli Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Osman Üçüncü'nün devamlı bize söylediği bir şeyle önce bir noktayı söyleyeyim. Ölçülemeyen hiçbir şeyi yönetemeyiz. Dolayısıyla firmamızda başarıyı, varsa başarısızlığı, sayıları, her şeyi ölçmeye çalışıyoruz ve tüm ülkedeki paylaştığımız sektördeki insanlara da bunu öneriyoruz. Çünkü bir şeyi mukayese edemiyorsanız nerede olduğunuzu göremiyorsunuz. Slogan dediniz, kendi aramızda artık her mevsimde kar var diyoruz. Bunu yorumlayabiliriz. Yorumu açık ama deminki söylediğimle bağlaştırılabilir. Bir de kalite için son bir şey söylemek istiyorum. Gene bizim inandığımız şey şu ki kaliteye saygı göstermek, ülkeye sevgi göstermekle eşdeğer bir şeydir. Dolayısıyla o yoldan hiç dönmeyeceğiz. Bedeli ne olursa olsun aynı yolda devam edeceğiz.